Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hiç oynamadığımız bir oyun oynayacağız. Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ben birkaç kere yüklemiştim ama sonra silmiştim. Şu anda yeni yükledim. Kuzenim,
Evet, benim için hiç oynamadı diyor. Ben 8000 kupayım.
ben senin için hiç oynamadım demedim. Ben hep sildim dedim.
Hiç oynamadık dedin.
Öyle mi dedim?
Evet.
Kusura bakma öyle dediysem. Oyuna başlayalım mı artık?
Tamam.
Çekirdek de çıtlamasam diyorum. <laughs> Arkadaşlar oyuna başlıyoruz.
Rezil olacağım.
<laughs> Aranızda Brawl Stars sevenler var mı? Bence vardır. Minecraft'tan sonra Brawl Stars'ta oynamaya başladım. Şurada biri varmış. Oo, iki kişiler ve öldüm. Başladığımız gibi öldüm. <laughs> Gerçekten şahaneyim.
Evet, Barley beni gördü.
Kusura bakma Ecrin.
Kusura fazla bakmıyorum da Barley'in beni öldürmeye çalışması.
Oyun tanrıçası kusura bakma.
Doğdu.
Tanrıça.
Şurada adam var. Çalın için haberin ola.
Fark ettim, onu öldürmeye gidiyorum zaten, o beni öldürmüştü. Sinir oldum. Şu anda bence biz buradan kaçalım çünkü bayağı kalabalıklaştı burası. Evet, onu da fark ettim.
Evet.
Ve öldürdüm.
Wow, <laughs> vay. Şuraya gireceğim 15 dakika canım. Ha, sen girdim sen.
Bu arada 3 tane takım kalmış. Biri biziz. Bir tanesi de kendini öldürsün. Kendi kendini öldürsünler. Sonra biz de artık. Heh, tamam gördüm ama şuradaki şeyi almaya gidiyorum.
Barley'i aldım. Barley'i aldım. Diyeceğim de alamadım bir an.
Evet, hesaplaşma.
Ay. 8 kupa abi. Bunun kupalarını da bu aldı.
Evet.
Pisluk. Abi alalım onu.
Tamam, <laughs> kazandık.
Yes be.
Harikayız. Oyun tanrıçası ve savaşçı. Arkadaşlar ben savaşçı koyuyordum hep ismimi ve yine savaşçı koydum.
İsim bulamadım.
Tekrar oynayalım mı? Oynayalım.
Niye oynamayacağım?
Tamam, tekrar oynayacağız.
Zaten şu anda sana bir elmas kapmaca bir de şey açık değil mi?
Hı hı. Ben yeni yüklediğim için bir tek bunlar ben de
Ve yine aynı yerde olduk. Kutu kas, insanlara bulaşma.
İnsanlara bulaşmıyorum ki, onlar gelip bana bulaşıyor.
Oha, şimdiden 5 takıma düştü lan.
Neden boş yere sıkıyorum bilmiyorum. Bir dakika, orada birisi var. Tamam. Bunu aldım.
Evet, ikimiz de 2 kutu kasmışız.
4004 kupayım.
Evet, arkadaş da şunu öldürmemiz gerekiyordu.
Öldüremedim. Au, bir dakika bir dakika. Ben burada ölürüm.
Aha, arkadaşın doğurtturdu bana.
Öldüm. Aferin bana. Benim şeyi de yeni açtığım için can az.
Ben de gidiyorum ama saklanıyorum. <laughs> Ben saklandım.
Bence bundan sonra değiştireyim ben bu şeyi, karakteri.
Yalnız Brock'tan korkmam. Sen de onca korkmayacağım ama. Ki şu anda da korkmuyor gibiyim.
Hı, doğru. Aha, arkadaşa doğru.
Şu anda korkuyor gibiyim.
<gasps> Aha, inanamıyorum. Canım az. Bence ben bu şeyi değiştireyim.
<laughs> Karakteri mi?
Karakterimi değiştireyim. O yüzden seviye bunda hiç ilerletmedim ben.
Seviye şey yaptın mı?
O yüzden karakterim çok kötü. Ben şuradan hemen hangi karakteri alayım? Nita'yı mı alayım? Poco'yu mu alayım?
Ben bunu
Yoksa ben şunu almak istiyorum.
Poco'yu alma ya.
Bunu alacağım.
Shelly.
Bunda zaten iyiyim ben. Bunu aldım.
Ben hangisini alsam acaba? <laughs> Bu da 40 bin taneden fazla zaten.
Gözükmüyor şu anda seninki.
Jackie'yi mi alsam? Almak istiyorum şu anda.
Sen bilirsin.
Jackie mi Mortis mi Crow mu?
En iyisi hangisi onu al. Jackie'yi alabilirsin.
En iyisi Crow ama ben Crow'la oynamayı beceremiyorum.
Jackie'yi alabilirsin.
Neyse Jackie'yi alayım.
Bence de. Ve oyuna başlıyoruz. Tekrardan. 3-4 el atıp çıkarız, olur mu? Ben yine devam ederim de. <laughs> Çünkü seviyorum oynamayı.
Bu karaktere bayılıyorum ya.
Minecraft videoları da çekmek istiyordum fakat
Bana yüklenmedi. Ne kadar acayip.
ikisini de ben aldım galiba.
Hayır. Lan. Sana gelen bana da geliyor mal.
O da doğru.
Biraz küfür.
Aa, kim öldürdü onu?
Dur.
Ben öldürmedim onu.
Cin geliyor cin.
Eyvah! Ben ne yapıyorum?
Evet.
Ben çok kötü oynamaya başladım. Eyvah! Ben ne yapıyorum? Ben çok kötü <laughs> oynamaya başladım. Of, sen de tam şeyin içine düştün.
Ay ben Jackie ile girince de oyunda bir sürü Jackie oluyor be.
Hop, ne oluyor?
Öldürsen onu alırsın.
Aldım da zaten. Canım gene azaldı benim. Ben en iyisi bir yerde durayım. Canım yüklensin.
Aa, şeyini bıraktı. İsmini unuttuğum şeyi bıraktı.
Şimdi
Taretini bıraktı.
tamam anladım. Tamam anladım. Git.
Aşağı aşağı bir tane.
Aa, ben çok kötü oynamaya başladım. Fark ettim. Fark ettim. 9 saniye var hem de.
Ay Allah senin belanı versin Jackie.
<gasps> Bitti bitti bitti. Ha tamam.
4 3
Ha tamam, dur dur. 2 1.
1. Gelin lan buraya.
<laughs> Ha.
Siz kim köpek bana dalaşıyorsunuz? Sen kim köpek oğlum? Sen kim köpek? Alırım seni böyle. Oha!
Of. Aa, sen öldün mü?
<laughs>
Ben senin kazandığını zannetmiştim. En azından 4 puan aldık. Neyse. Ben Nita'yı almak istiyorum.
203 canı kaldı can.
Bence ne yapalım? Elmas şeyine girelim mi? Sen onu sevmiyorsun ama.
Hı.
Diğer arkadaşı da çağırdık. Ben şuna bir bakacağım ilk önce, bekle.
En sevmediğim oyunlardan biri.
Yeni şey açılsa bari. 3 tane sohbet. Oyun tanrısı. Tamam, böyle bir şeyler. Hangisini alacaksın? Hadi.
Şey değil mi alsam acaba?
Bu aynı değil mi zaten? Şu anda benimkiyle. Ben Nita'yı alacağım.
Sadece seninkinin kostümü yok. Kol. Hangisini alsam bilmiyorum ya. Emziği alabilirim.
Şey, benim sevdiğim var diye onu al istersen.
Tara mı?
Hani kart fırlatıyordu galiba o.
Tara evet.
Ben hazırım, bekliyorum valla.
Mortis mi alsam? Düşünüyorum şu anda.
En iyi galiba şu anda Nita bende.
Bence şu anda en iyi Frank.
Rütbesi en yüksek olan Nita.
Frank'ı da hiç sevmem ama o kadar becermişim ki oynamayı.
Ecrin.
Hı.
Hadi.
Ne yapsam bilmiyorum. Acaba ne alayım ben?
Evet. Giriyoruz oyuna. Bu arada 7 dakika oldu, konuşamadım. 7 dakika oldu videoya başlayalı. İyi gidiyoruz bence. Yani ben ikide bir ölsem de.
Böyle.
Aa, ben buradan kaçmak istiyorum. Gitme oraya. Gitme oraya, öleceksin.
Yok, ben Colt'la öleceğimi fazla sanmıyorum ya.
Ama ben bununla öleceğimi zannediyorum. Aha, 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 aha. Aa, öldürdüm, inanamıyorum.
Ben öldürdüm.
<laughs> Galiba.
Sıkıştıralım şunu. Şunu sıkıştır sıkıştır.
Dur, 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 dur. Öleceğim, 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 öleceğim.
Ben de öleceğim.
<laughs> Ay çok komiyiz.
<laughs>
Eyvah, geliyor. Geliyor Ecrin, yardım et. Tanrıça. Aha gitti. Tamam. Sana bakarken gittim.
Allah belanı versin. Tam zamanında gitti. Bravo. <laughs> Bravo.
Evet, harikayız. -1, -1 yedik. Ecrin bir daha benimle oyna.
Sen -1 yemedin. Ay sen -1 yedin. Ben -5 yedim. Ben Colt'la oynadım.
Cidden mi?
Benim seviye yüksek ya. Şimdi. Ne alsam?
Ay.
Taretli bir şey almak istiyorum ama.
Ben kim alsam? Benim bu kadar oyuncum var arkadaşlar. Yeni yüklediğim için. Hangisini alayım?
Benim 27 oyuncum var şu anda.
Gold al. Gold alayım mı? Gold. Ama ben Gold'la hemen ölüyorum. Şunu alayım.
Gold. Gold kim?
Gold işte.
Ha, Colt. Gold değil o.
Ay, gold diyorum ya.
<laughs> Gold diyor ya.
Colt işte. <laughs>
Darıldı.
Ben senin gibi yıllarca oynamıyordum bu oyunu Ecrin. Tanrıça.
Ben de oynamıyorum. Ki bir şey beni oynamaya zorlayana kadar.
Şunu ben alayım, sen diğerini al.
İkiliyi alırım.
Bir dakika bak şöyle yapacağım. Daha çabuk. Bir de şeylerim dolarsa.
Ben bir tanesini alacağım da.
Evet, ben niyeden bu kadar yavaş?
Poco'yu mu aldın?
Hayır, evet.
Ay. Ay kafayı sıyıracağım gitmiş. Poco almış.
Seviyorum Poco'yu. Gitarcı. <laughs> Gitar çalmayı da severim. Ama çalamam. <laughs> Tek sıkıntı orada işte.
Biz niye burada deli dana gibi dönmüş?
<laughs> Bilmiyorum. Deli dana gibi. Harikasın. Aha.
8 fena vuruluyor şu anda bana.
Oo.
Ölme ihtimalim %90 falan. O yüzden hemen şuraya girip saklanacağım.
Allah cezanı vermesin. Ben öldüm.
Gir çabuk gel. 11, 10, 9.
Kaç. Sen nasıl? Şuraya sak. Ha, en azından.
Ben duvar arkasına canını götürebilirim onu.
Ha. Aa, gelmişim. İnanamıyorum.
Kal burada kal ben. Sen benim ismimi söyledin az önce.
Aa evet fark ettim ama benim ismimi de biliyorlar sonuçta. Ya ben bir daha inanamıyorum kendime. Ben bu kadar kötü oynamazdım değil mi Ecrin? Ben niye böyle kötü oynamaya başladım? Bence biz buradan derhal gidelim. Ya şunları şöyle yaptıktan sonra gidebiliriz. Ölürsen çok kötü şeyler olur biliyorsun değil mi?
Ama ölmezsem daha iyi şey. Evet, yerimizi belli ettin salak.
Uf.
Çok teşekkür ederim.
Aa! Yeter ama. <laughs> Ben çok bağırdım galiba, kusura bakma. Şu kızı da çok seviyorum. Fıs fıs adam. Fıs fıs.
Emzi.
Evet galiba.
Evet, bir takımı ben yok ettim.
Aa gelmişim. Aa gelmişim bana ne?
Saklan! Ay. Mükemmel taretini kırdım bebeğim.
Hop git başımdan. Ya bunlar benim peşim bırakmıyor ki. Aha. Hesapla. Aa. Aa.
Orada ben ikisinin dalaşmasını bekledim ve hiçbir şey yapmadım. Ne kazandım.
Ben Poco'dan vazgeçmeliyim artık. Seviyordum fakat Poco. Üzgünüm Poco. Poco.
Ay kankamın çiçeği kalmış kafamda.
Kafamda.
Canım benim.
Diu, diu, diu. Altın. Seviye yükseltici midir? Güç puanı. Bir tane daha güç puanı geldi. Nita'ya.
Sana şey gelseydi o iyi olurdu. Poco yani El Primo.
Ben Colt. Evet, El Primo'yu gerçekten seviyorum ve hayır yok.
Sandığın var mı bakayım?
El Primo'yu en sevdiğim karakterlerden biri de El Primo.
Şu karakterini değiştir, gıcık oluyorum.
Hazırım.
Ben de mi Colt alsam? Evet, Colt alacağım.
İyi de Colt aynı anda kullanılmıyor. Ben kullanılmıyor diye biliyorum.
Bak.
Bu da sana bir sözüm olsun. <laughs>
Kusura bakmayın.
El Primo. Belki de duymuyordur. Boş. Yani başka bir şey anlamayın. Öf.
Benim aksesuarım varmış.
Aksesuar. <gasps> Gelme sakın gelme, ben ölürüm yoksa burada. Ben dedim ölürüm diye ama ölmedim. Oo, öldürdüm de. El Primo. Üzgünüm El Primo. Bir takımı ben yok ettim galiba.
Biz yok ettik.
Ben şurada bir canlarımın dolmasını bekleyeyim.
Benim canım doluymuş zaten. Ben niye mal mal bekliyorum?
Bilmiyorum vallahi, sen beni bekledin galiba.
Evet. Poco orada 5 saat kırana kadar biz onu alırız bence. Poco'yu da alırız. Hayırdır kardeş?
Bir tanesini de ben alsaydım be. Oo, hesaplaşma gel gel.
Sıkıntı var.
İki tane bunlardan var.
İkimiz de yediyiz zaten.
Aha gitti gitti gitti. Gitti.
Al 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 al.
Gitti.
Ben yanlış yoldan girmişim.
Çok mu bağırdım ben?
Yok sadece azıcık gitti gitti.
<laughs> Gitti gitti gitti. Evet.
Kaçıncı maç bu?
Dördüncü rütbeyim ben. Dört rütbem.
Dördüncü.
Dördüncü.
Reddetmişsin tekrar oynamayı.
Sohbet.
Benim için de iyi bir şey oldu ha.
Hadi baştan. Tekrardan. Bence böyle iyi bir takımız. Böyle devam edelim.
Şeyle koltuk. Keşke kostümün de olsa cancım.
Evet, yakışırdık.
Saçma sapan iki tane mesaj gelmiş bana bakayım. Tamam.
Çok iyiydi falan yazdım galiba ben.
<laughs> Niye öyle tabii.
<laughs> Bana 3 tane vardı. Ecren. Heh, başlamışız. Ben de ikide bir sana ismini söyleyip söyleyip duydum ama yani sonuçta benim ismimi de biliyorlar. Sıkıntı yok o yüzden bence.
Ben benim ismimi söylememeni rica ettim. Sen söyledin. Bakalım.
Bir daha da videolar çekeriz değil mi Ecrin? Gene söyledim.
<laughs> Bilerek mi yapıyorsun anlamıyorum ya.
Yok.
İyi öl Poco öl. Öldüreceğim seni. Gel buraya. Aha ben bunların arasında kaldım. Ki birazdan ölürüm. Dediğim öldüm.
Aferin.
Birazdan ölürüm dedim, öldüm.
Ben de pustum.
Şu şeylerin içinde ölmüyor musun ya? Yeni yüklediğim için bilmiyorum. Ne oluyor şeylerin içinde? Durduğun şey var ya.
Orada can kasıyorsun. Orada durdukça 1000 can alıyorsun.
Bin. Hii, aha!
Ah. <laughs> Ya.
Oha çok şanslı, bir şey söyleyeceğim.
Oha.
Tam öldüğü sırada arkadaşı doğdu. Gördün değil mi? Sen geri zekalı mısın acaba?
Oha.
Öl. Halen daha ölmedi ya. Ben öldüm.
<laughs> Ben de onu öldürdüm.
Ama şunları al. Benim onlar. Benimdi. Ben çok ölüyorum arkadaşlar, gördüğünüz üzere. <laughs> Gerçekten kötü oynuyorum galiba.
Senin yüzünden 2 saattir pusuyorum. Aha. Arkadaş da çıktı.
O zaman hiç gerek yok. Direkt burada duralım.
<laughs> Ya ne kadar güzel saklanıyorsun sen, öyle saklasana. Hayır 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 hayır.
Aa! Ecrin, daha kötü yerlere gidiyorsun, farkında mısın?
Ya bu El Primo atlıyor bana.
<laughs> Ah, gitti.
<laughs> Benim şeyim bu El Primo atlıyor.
Ecrin bir daha benimle oynamayacak. Bu arada benim ismimi bilmiyorlar. <laughs> Tamam, ben de söylemiş olurum. Benim ismim.
Elif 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 Elif.
<laughs> Tekrardan oynaya basıyorum.
Keşke oynamasaydım.
Neden?
4 eksi aldım, 9 eksi aldım senin yüzünden.
Dedim ben size bir daha Ecrin benim.
Git başka kutu bul kendine. Git.
Hayır, o benim. İlk ben geldim. İlk ben vurmaya çalıştım. Başladım. Çalıştım, başladım. İlk ben vurmaya çalıştım.
Ben de mi 8 bit alsam ya? Bitle iyi olur.
8 bit.
Karakter. Elif daha oyuna başlayacak da abi var orada bir.
B. Üf, B ne ya?
Karakter.
Şu.
<laughs> O kar.
Ben şu.
O Pam.
<gasps> Ay! Ben orada saklanmıştım. Çok iyiymiş yalnız o kadın da.
El Primo benim.
Kadın. Peşinden gelenler var.
Farkındayım.
Ecrin, üzgünüm. Ama kazandığımız zamanlar da var. O yüzden bence o kadar korkmana gerek yok. Git başımızdan.
Git.
Seni öl... Ya bu ne ya? Git peşimden.
Dalaşmasana sen onlara, niye dalaşıyorsun?
18 dakika kaldı.
Neden de?
Biz bence burada bekleyelim çünkü sinirimi bozdun. Ben bir daha eksi 4 kupa alamam.
Tamam. Zaten halen daha 5 şey var. O yüzden bence de bekleyin.
Aha, geliyor. Kafa.
Gördün mü? Ki ben doğarken görüyorlar değil mi?
Ama biz yine de buradan çıkalım. Ne yapabilirler yesinler yani. Şimdi gidip şunun şeyini kıralım.
Şunlara yeniliriz biz bence.
Oh be.
Kırdık.
İçim rahat etti. İçim rahat etti, içim. İçim rahat etti. Aa, yine tim kurduk. Ben Frank'ı alamazdım.
Allah belanı versin.
Frank asla alamazdım. Kaldım, kaldım, burada kaldım, burada kaldım, burada kaldım. Git git başımdan.
Oha, öldürdüm.
16 canım var şu anda. Bok bok ye. Git. Gazı öldüm. Ay. Gazı öldüm.
Ecrin tamam, sen benden çek istersen, ben tek başıma oynayayım. Ben birazcık daha oynamak istiyorum.
Senin de tamam. Ben çıkış yapıyorum.
Tamam mı?
Tamam.
Yap. Ben de şeyi çağırayım.
Bu kadar.
Ben çıktım. Bu arada kulüpten ayrılmıyorum değil mi?
Onu çağırma diyorum. Eğer izin olmazsa olmaz.
Hı?
Ben kulüpten ayrıldım.
Niye kulüpten ayrıldın?
O kulüpten değil be.
Ha. Tamam, ben birazcık daha oynamaya...
Dur çiçeği de anneme vereyim bari.
<laughs> Ben birazcık daha oynamaya devam edeceğim.
<laughs>
Bay bay. Gitti arkadaşlar. Ben birazcık daha oynayacağım. Elmas avcıları mı? Öyle bir şeydi galiba. Onu oynayacağım. Hepsi de galiba yabancı geldi. Takım arkadaşlarımın hepsi de yabancı olabilir. El Primo var burada. Gerçekten iyi oynarım aslında. Yani elmas avcılarını iyi oynarım. Dediğim gibi bakın. Belki şey bile olabilirim. 5 elmas. Şu anda toplam 6 elmasımız var. Şu şeyi açmasaydı keşke. Eyvah eyvah. Gittim galiba. Evet. Biliyordum. Öleceğimi biliyordum. Neyse, en azından elmaslarımı aldılar. Defol buradan seni pislik diyormuşum. Dedim de zaten.
Maç bitti arkadaşlar. Biz kazandık. Değişik isimli bir kişi kazandı. Şey oldu yani. Anlamışsınız <laughs> bence. Bir el daha oynayıp bence videoyu kapatalım. Çünkü 21 dakika oldu. 21,5 dakika oldu. Yeterli olacaktır. Bir el daha oynayıp videoyu kapatabilirim arkadaşlar. Bu arada bayağıdan beri Minecraft videoları da çekmiyorum. Seriler öyle kaldı. Şeyim yok, mermim yok ama ben halen daha mermim varmışçasına atıyorum. Basıyorum şeye ama mermim yok. Çok salakça bir şey. Bakın gene yapıyorum. Gördünüz mü? Ki zaten bitiyor. Tamam. Şimdi öldürdük mü? Bitti. Yine biz kazandık arkadaşlar. Yıldız oyuncu ben oldum. Güzel oynamışım demek ki. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Videomu abone olmayı ve videomu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz de beğenmeyi. Çok saçma bir cümle oldu gibime geliyor. Aa, oyun tanrıçası beni kabul edeyim mi? Kabul edeyim. O zaman isterseniz onlarla da oynayalım. Birazcık daha vakit geçirebiliriz. Daha sonra. Ben de hazırım. Birkaç kere de bu savaşçı kurtula oynayayım. Ha, oyun tanrı... Aa, Ecrin bana istek attı. Ben savaşçı kurt zannettim onu. <laughs> Ama Ecrin'miş. Yani kuzenim Ecrin. Daha demin gerçekten benimle oynamayacağını zannediyordum ama oynadı. <laughs> Kafayı yiyecek. <laughs> Durun mesaj atacağım ona şimdi.
Yiyeceksin yazayım. Birazcık yavaş oldu. Neyse başlayayım. Başla. Yazdık. Oyuna hazırım diyorum ve devam ediyorum. Ama girmiyor. Neden girmiyor? Hah, girdi. Birazcık daha 30 dakika falan olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani 25 dakika oldu çünkü. Güzel olur ya. Olsun. Fark etmez. Belki evde olduğum zamanlarda, yani şu anda kuzenimin evindeyim. Evde olduğum zamanlarda tabii ki de istek atıp onunla beraber oynayabiliriz. Of, oraya gitmeyeyim ben, boşver. Hı, tamam, buradasın. Yanımda kal. Seni öldüreceğim. Öldüremeyeceğim, boş verin. Biz kaçalım bence. <laughs> Of. Of. Ben kaçıyorum çünkü tanrıça öldü. Bekleyeceğim burada. Ecrin bana artık akıllandım falan diyecek herhalde. Oyun tanrıçası olduğunu fark etmemiştim aslında. Ben şey zannetmiştim. Of. Şunu hemen bir patlatsam mı? Oh. Son anda kaçtım. Son anda kaçmıştım. Ama o şey beni bomba öldürdü. Gerçekten harikayım. 26 dakika. Ecrin beni kafamı... Aa! Yeter artık. <laughs> Of. Bu adam da güzelmiş. 21. Aa, bana bir şey yazıyor. Durun bakalım ne yazıyor. Bye bye yazmış. Bye. Savaşçı kurtu şey yapalım, çağıralım. Eğer çağırabilirsek. Dur.
Nereden? Bir dakika. Ben kulüpten mi ayrıldım? Yok. Arkadaşlar bu arada kuzenimle bir grup, kulüp oluşturduk. ASİLTİM diye. Eğer isterseniz grubumuza katılabilirsiniz diyeyim. Kupa falan için sıfır kupa. Yani bilmem kaç kupaya falan gerekmez. Çünkü ben yeni yüklediğim için aslında birazcık da öyle yaptık. Neyse burada bitirelim. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.